Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda bu videomda sizlerle Malatya'nın un kurabiyesini yapmak istiyorum. Mutlaka denemelisiniz. Gerçekten çok güzel olan bir tarif. Unutulmaya yüz tutmuş bir tarif. 1 su bardağı sade yağ kullanıyoruz. 1 su bardağı pudra şekeri, 3 su bardağı un, 1 çay kaşığı kabartma tozu. Arzuya göre isterseniz bir paket vanilya ilave edebilirsiniz. Sade yağ ve pudra şekerini mikserle ya da tel çırpıcıyla iyice çırpalım. Kabartma tozunu ekleyelim. Unu yavaş yavaş ekleyelim. Bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Ele yapışmayan bir kıvam elde edeceğiz. Undan azar azar ilave ediyorum. Ele yapışmayacak kıvamda olsun. Daha sonra küçük parçalar alacağız. Ceviz büyüklüğü kadar yuvarlayalım. Üzerine kayısı çekirdeği veya badem batırıyorsunuz arkadaşlar. Yağlanmamış olsun tepsimiz, diziyoruz. Toplamda 20 tane çıkıyor bu kurabiyeden. Isıtmış olduğumuz 170 derecede pembeleşene kadar pişiriyoruz. Pembeleşmesi yeterli arkadaşlar. Kurabiyeler fırından çıktı. Tepside soğumasını bekliyoruz. Gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka yapın istiyorum. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Fırından çıktığı ilk an mutfağımızı saran o mis gibi kokusu zaten çok güzel olduğunun kanıtıdır arkadaşlar. Malatya'da pastanelerde, fırınlarda yaygın olarak satılan un kurabiyesi aslında. Kurabiyemizin özelliği sade yağla yapılıyor olması. Pastanelerde sade yağ değil, genel olarak hani bu V harfiyle başlayan bir yağ var, eskilerin kullandığı sade yağ olarak biliniyor. Susuz margarin aslında kullanılıyormuş. Ağızda dağılan çok lezzetli, çok güzel bir kurabiye oluyor. Mutlaka deneyin istiyorum.